Betimsel yaklaşım. Şimdi betimleme ne demek? Betimleme ne demek arkadaşlar? Bir ortama girdiğinizde bakın, Türkçe'de paragrafta kullanılan tekniklerden biri değil miydi betimleme? Bir odaya giriyorum ya da bir yerde geziyorsun, kuşlar ötüyor, çiçekler açmış, güneş var, hava sıcaklığı şu kadar. Şurada şu çift yürüyor, şurada çocuklar oyun oynuyor. Ne yapıyorum bakın? Size ne yapıyorum? Ortamı ne yapıyorum? Betimliyorum. Değil mi? Bir Türkçe sorusu geldiği zaman biz buna ne diyoruz? Betimleme diyoruz. Peki program geliştirmede betimleme yaklaşımı nasıl bir durum var? Arkadaşlar bakın. Betimsel yaklaşımda bir durumun bir durumun ortamda yokluğu ile ortaya çıkan zarar ile ortamdaki varlığının sağladığı kar arasındaki fark benim eğitim ihtiyacımı ortaya koyar. Yani size betimsel yaklaşımla ilgili bir soru geldiğinde mutlaka ortamda bir nesne, bir cisim, bir şey olacak arkadaşlar. Bir kişi olacak. Bu kişiyi çıkardığınız zaman ortamdan bir yarar sağlıyor mu, zarar mı sağlıyor? Bir bakacağız. Bir zararı var mı? Yani bu kişinin varlığıyla yokluğu size ne hissettiriyor? Buna çok dikkat etmemiz lazım. Betimsel yaklaşım buna bakıyor. Eğer bu kişinin, bu nesnenin, bu cismin ortamda olmaması eğitime çok büyük bir zarar sağlıyorsa arkadaşlar, o cisim, kişi neyse tekrardan eğitime kazandırılmak durumunda arkadaşlar. Ve buradaki aradaki fark ne kadar fazla ise benim çabalamam gerekecek olan nokta daha fazla olacak arkadaşlar.